Lan bu ne?
Ben bir tur oynayayım mı? En azından birimiz öğrensin.
İkinci kolumu kontrol edemiyor muyum?
Bir şey diyeceğim. Oyunu ben bir öğreneyim Enes.
Öğrensene kanka.
Ben bir öğreneyim.
<laughs> Öğren öğren.
E.
İkinci kolumu kontrol edemiyor muyum ya?
Acaba hah,
Please excuse the unconventional entrance. We like to put the fun in functional here.
Oha sese bak dur.
It appears your invitations were mysteriously sent out a little early.
karton portal geldi.
The facility isn't open to the public yet and hasn't been fully tested for trainees.
Hı, şu kadar yeter.
Never mind, I guess you'll be our beta testers. Come on through.
W A S D tut shift.
Bu ne lan? Lan bu ne? Böyle mi oynuyor?
Karadenizli oldu. Karadenizli oldu.
Lan nasıl oynayacağız biz? Diğer ele nasıl geçiyoruz?
Bilmiyorum, ben şu an öğrenmek yerindeyim.
Teething troubles with the doors, I'm afraid. The unlock button should be nearby.
Oğlum bu ne ya?
Şöyle nasıl lan nasıl? Şuradan mı geçeceğim?
<laughs> Bu ne?
Plan var galiba.
Ha, sağ tıkla elimi yönetiyorum. Lan nasıl vuracağım? Hı.
Oğlum.
Hı. Dur. Şimdi sağ tutorial'ı oynayabiliyor olman lazım Enes. Şimdi bu eksen çeviriyor. Okey. Sol tık ne yapıyor? Ha, sol böyle mi? E yapamıyorum.
Acaba bir şey tutup vurmam mı gerekiyor?
Ha, eğiliyormuşuz lan.
Mantıklı.
Tabii. Şöyle. Heh, güzel.
Excellent button pressing.
Heh.
You're a natural.
Tamam. Devam. Buradan gitmiyoruz mu lan?
I am sorry about the mess.
Ee, aha tuttum. <laughs> Ya, nereye, nereden gidiyorsun şuradan ya?
That door requires an I D card.
Bu ne?
I'm sure I left mine around there somewhere.
Bu ne?
Oğlum ikinci eli kullanamıyoruz mu?
Bilmiyorum, öğreniriz biraz. Bu ne? Şunu alacağım herhalde. Hadi. Tamam.
Kimlik kartı diyor. O, o kimlik kartı.
Anyway, I'm Doctor Pamela Preston, one of the founders.
Ha.
You'll be the very first to trial our Surgeon Simulator training program. Exciting!
Tamam tamam sal beni dur. Ne yapıyorum işte?
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Eğer ki ikinci kolda öğrenmeye öğrenebilirsen horon çekmen lazım. Bunu net yapman lazım.
Aga, aga horonla çekeriz de bir dakika.
Kan filtresimi kapat ya.
O ne lan? Ne yazıyor? Space'e bas, zıpla.
As I said, it's a work in progress.
Oğlum ikinci kol nasıl ya?
İkinci kol olmayabilir bu arada ya.
I'm always losing those things.
Abi tek kolla nasıl doktorluk yapacağız?
Hadi oğlum. Heh. İki kol nasıl yöneteceğim? Bence asıl soru o.
This is Bob, a Barnardshire local.
Bir de niye benim kolum öne doğru?
You'll get to know him very well indeed through the course of the program. The Surgeon Simulated Training Program is a groundbreaking new approach to surgery. Real patients, real conditions, simulated scenarios. Soon you'll be able to tackle all kinds of medical emergencies with ease and confidence. It's all terribly exciting.
Tamam, heyecan verici de nasıl gireceğim?
We'll start your training with a quick heart transplant. Don't worry, I'll walk you through it.
Şipşak bir kalp nakli mi?
It'll be a breeze.
Nasıl?
Oh, but... Hmm, I'm not sure why that door's locked. Julian, why is that door locked? Okay, well, I guess we'll have to come back later.
Oha çok güzel gözüküyor.
Let's try something a little different.
Evet.
Onwards.
What?
Tipe bak.
<laughs> Öpeyim dayı.
Görüşürüz. Sal beni gideyim. Heh.
Okay, let's try this instead. We're going to attempt a leg transplant.
Ne?
What? Bacak nakli.
Tabii. Benim... Ne oluyor? Bu akmıyor herhalde.
Devlet faturası ödememiş.
Yok akmıyor.
That gadget with the screen is a diagnostic scanner. It'll tell you what's wrong with your patient. Lesson one. Keep a close eye on Bob's blood level. If he bleeds out, it's game over. According to the scanner, Bob's got a dodgy right leg. Rip it off!
What dedin?
O sağ bacağı koparacağız bakalım.
Böyle değildir değil mi?
Ya oğlum gel öğreniriz ya.
Değil böyle.
Rip his right leg off
Neyse
<laughs> Aman diyeyim kanka, yanlış yerde.
and put it in the chute.
iki dakika yayından bak görürsün hemen. Sanırım bunu süreceğim. Mi? Yok. Yok. Ne yapacağım? Bu ne lan?
beş bir falan
Şununla mı keseceğim?
olabilir. Neşter mi?
Ee?
Good.
Hayır. Lan dur.
Now quickly pop the leg in the chute.
Hayır.
Yok mu adamı tıraş etmek?
Acaba kestim. Şunu sıyırmam mı gerek? Evet bence kestim bu adamı ama. Yok. Nasıl sıyıracağım? Ne yapacağım dedi. Anlamadım. Duyamadım. Kan kaybediyoruz. Kan kaybediyoruz. Nasıl alacağım? Hadi oğlum. Kanka.
Sap gibi tutuyorsun şu an bıçağı.
Bir şey diyeceğim. Bunu şöyle mi? Oğlum. Ver lan. Yalvarırım lan. Ne? Nasıl kes?
Enes bir, e, bir yayına gelsene kanka.
Enes bir problemimiz var.
Dur geleyim.
He? Oğlum adam nasıl kesiyor?
Bu Wolverine oldum bu arada.
<laughs> Wolverine.
Nasıl kesiyorum? Yok. Böyle değil mi?
Ne yapıyorsun oğlum?
Kanka nasıl kesiyorum?
La oğlum bıçağı vur işte ya.
Çok keskin. Makas kes.
Böyle mi? Bence böyle değildir ya. Ah! Eee.
Al kalbini sök gitsin direkt. Ne uğraşıyorsun bacağını kesme.
Ee. Lan!
Nasıl ya?
Great! Now use a yellow syringe to stop Bob's bleeding.
Sarı mı şırınga? Deme ona.
Nasıl vuracaksın onu?
Stop Bob's bleeding with a yellow syringe.
Kanayan yere sapla diyor.
Evet. Olmadı mı?
Daha saplamadık. Bak hala akıyor kan.
Quick, stop the bleeding with a yellow syringe.
Şöyle. Ya hak. Oğlum nasıl saplayacağım? Böyle mi?
O birazcık daha e, o birazcık elini şey e, bir açıl.
Perfect!
Aynen.
Now, grab the fresh leg and just pop it on.
Tutup takıver ne demek ya?
Bacak nakli bu kadar kolay mıymış lan? İğne içinde unutmam.
Lovely work. Remember, when you rip off the pen Bob will bleed out very quickly.
O gazlı bez unutuyor düşünsene.
Let's continue.
Tamam. Okey, burayı az çok <laughs> anladım ama biraz zormuş.
<laughs>
Looks like Bob's low on blood.
Sanırım Bob'un kanı az kalmış. İlk önce kırmızı şırıngayla.
Give him a top up with a red syringe first.
Bak sarılar kanı durduruyor Enes. Kırmızılar kan veriyor.
Kırmızı veriyor.
Tamam.
Tam kafasından ver. Kan direkt beyne git.
Şöyle saplasam olur. Oldu mu?
Olmadı.
Oluyor oluyor. O yükseliyor bak.
Tamam.
Oğlum dur lan.
Top Bob up with the red syringe. He's looking better already. Rather than just ripping off a limb, use a little more finesse this time. Why don't you grab a saw? For good sawing technique, grab the saw straight on.
Testere derken.
If you need to realign your grip, drop it and try again. Align the saw with the cutting line, place it down gently and saw
La oğlum kendimiz deneye deneye öğrenirsek daha iyiydi. Bunu niye izliyorsun
Yavaşça üzerine koy.
back and forth until the limb drops off.
ya?
Kanka hiç bilmiyoruz bak. Şeyi bilmiyorum mesela sar...
Oğlum makarası o zaten ya.
Remember, if you use the saw, Bob will bleed out much more slowly.
Hayır bu kısmı öğrenmemiz lazım ama kanka.
Niye dondurucuda kol var?
Sen
Kurbanlık kanka.
buradan mı testere? Yok. Testere nerede? Testere?
Orada ya işte.
Nerede?
Köşede. O şırıngaymış lan.
Ben bilmiyorum. Allah Allah. Alt yazıda söyledi mi?
Saw his right arm off and pop a fresh one
Ha ya.
Bu nasıl testten ama?
on.
Ha. Şimdi bir dakika. Bu adam şu sağ...
Hangi koldu?
Ne?
O sağ kol olacak.
Sakin. Sakin ol. Kestim mi?
Garibim ya ne hale geldi adam.
O sürteceksin kanka, ileri geri yap.
Bence kestim. Dur bakayım. Ben... La, la dur. La dur be adam.
Ooh, messy business. Try not to kill him this time.
Oğlum dur. Lan. Ah. Niye öyle oldu?
Kan kaybetmiyor ki oğlum.
Bu pek iyi olmadı. Ne yapmam gerekiyor?
Sağ kolunu kestin, sol kolunu kestin ama.
Nasıl kaldırıyoruz lan? O da bir dakika. Nasıl kaldırıyorum? Oğlum düz. Mesela bu nasıl?
O tutuş şeklin yanlış kanka.
Biçim, gel- tekniğini de geliştirmen lazım.
Oğlum dur. Nasıl?
Ara, ara.
Şimdi bak yan eksende nasıl oynatıyorum?
Saw his right arm off and pop a fresh one on.
Şimdi bu tarafa çevirmek istiyorum. Nasıl çevireceğim lan?
Kanka o tut, e, e, en baştan tutuş şeklin yanlış ya, ondan oluyor.
Hayır bak bu tarafa da... Ha bak. Neye göre diğer tarafa çeviriyor? Oğlum.
Al peki al.
Ya nasıl lan? Lan böyle keseceğim lan.
<laughs> Yemin ediyorum Adanalılara döndü.
Saw his right arm off and pop a fresh one on.
Böyle basılı mı tutacağım acaba buradan? Böyle mi?
Olabilir kanka.
Öyle değil mi? Tamam.
O kan kaybettiğini unutma. O, o, o bu arada koptu, haberin olsun.
Saw his right arm off and pop a fresh one on.
Hayır ama testereyle çıkart diyor. Mevzu az önce ben de elimle çektim geldi de. Ha böyle. Böyle mi lan? Dur bakayım. Düzelt şunu. Ha böyle mi? Oğlum bunun <laughs> böyle olmaması lazım sanki.
Saw his right arm off and pop a fresh one on.
Bir, de, bir dakika biraz daha mı yanaşmam lazım? Anlamadım ki ben.
Bence çoktan kolu koptu.
Hayır testereyle çıkartıyor kral ama. Kopsa? Yok olmuyor. Çıkar. Ah! Saplandı mı?
Adamın kaburgaları girdi şu an.
Aa!
<laughs> O ne çıkan şey ne, bağırsak mı?
Eee şey
Beyin lan o.
beyin <laughs>
Saw his right arm off and pop a fresh one on.
O bağırsak bağırsak.
nasıl koyacağım onu?
Ya boş ver adamın dediğini yap gidek ya.
Yapamıyorum yapamıyorum.
O kadar bunlar oldu. Ondan kokoreç çıkmaz.
Heh. Ne? Ne nereye? Kan vereyim. Ya hak. Oğlum.
Saw his right arm off and pop a fresh one on.
iki bin. Ya anladık anladık. Bir dur. Yapmaya çalışıyoruz işte. Hadi oğlum. Tamam çevir. Heh. Şöyle çevir. Yine sap. Ne oldu? Yine saplandı. Heh. Hadi oğlum. Ya hak. Oğlum şunu ne yapıyor lan karakter?
Saw his right arm off and pop a fresh one on.
Kaldır. Sanırım böyle yapacağım değil mi? Tam kes... Oğlum.
Dear me. Poor Bob. Try again.
Ay tüküreyim. Enes aynısını normal şeyde de yaşayacağımız için bunu yapmaya çalışıyorum. Çünkü yani taktiğini çözeyim ki. Getirin yenisini. Şimdi bak bir kere şunu şuraya koyayım.
Saw his right arm off and pop a fresh one on.
Tamam bunu bunu bir dakika kanka. Bunu tövbe estağfurullah. Oğlum <laughs> şöyle. Heh tut bunu. Ee, yeni Bob nerede?
E? Ne diyor? Ha, yeni Bob çıkamaz mıyım şöyle? Tamam alayım.
Saw his right arm off and pop a fresh one on.
Şimdi dur. Şunu tut. Hadi oğlum. Heh. Aha oluyor lan. Hadi oğlum. Aha. Yaptım lan. Yukarı aşağı bak, yukarı aşağı bakmak gerekiyormuş.
Oldu.
Yani şöyle bir şey düşün.
Saw his right arm off and pop a fresh one on.
Ne yapacağım? Kol ver. Ver.
You really are something.
Lan kolu yanlış gitti.
Now remember, for a successful appendage transplant, Bob must have all of his limbs and head
Yanlış kaynadı kol.
Bak, tüm organları başı yerde olacak.
attached. Let's proceed.
Tamam.
And finally, an organ transplant.
Tamam, son şey bu.
Remember to check the diagnostic scanner.
Anlama tarayıcısı burada, okey.
To perform a successful transplant, the sick organs must come out.
O ne lan?
The rest of the organs are optional. Crack the ribs with something heavy to get at his lungs. Grab a scalpel and stick it into a lung to remove it.
Ağır bir şeyle mi?
You can just rip organs out, but Bob will bleed out much more quickly.
Tamam anladık. Şimdi bir şeyle kır. Bir şeyle kırayım. Ya.
Hiçbir şey olmadı.
Heh. Şöyle kırarım bence. Ben yanlış oldu. Allah'ım.
Crack the ribs, remove the old lungs, and pop in
Lan gittim geldim hala mı lan?
Oğlum son ameliyat.
some new ones.
Heh. Tamam.
Bak şu adam deli gibi ölüyor demek.
Ölüyor mu? Nasıl?
Hem hem de
Aa! Ah! Ah! Lan! Şey nerede?
Lan.
Şunu ver.
Crack the ribs, remove the old lungs, and pop in some new ones.
Sapla. Heh. Bir de sarı ver. Fırlat şunu. Ver. Ver. Lan adamın kolu nereye gitti?
Where is your arm?
Don't worry, he'll be back.
Yenisi gelsin. Şimdi bir dakika, yeni malzeme geliyor mu? Ha. Ma bir şey diyeceğim. Aa Enes.
Hı.
Bak ameliyat esnasında şu masaları yanımıza çekek.
Çekiliyor muymuş?
Çekiliyormuş bak şimdi falan. Heh. Tamam. Şimdi bir adet çekiç. Ver. Az önce kolunu nasıl...
Neyse uyuyacağım şimdi ya.
Aynen yavaş yavaş yapmam lazım. Organları sakın vurma.
Oğlum gerçek hayatta böyle kırılıyor mu cidden?
Bu şekilde kırmıyorlar da kesiyorlar.
Kesiyorlardır oğlum. Nasıl kırsın?
Testereyle kesiyorlar.
Tamam, şunu çevir şimdi. Ama sonra nasıl mükemmel kesip bir nasıl kaynatıyorlar lan acaba?
yüz doksan zımbalar var ya, zımba atıyorlar. Zımbalarla şey yapıyorlar böyle.
Yani böyle heh. Ah! Tamam. Sarı, sarı şeyden lazım. Sarı şeyin ismini aç. Enes sarı şey.
Solda solda.
Bunun bir şeyini düşürelim de. Dışı dışı dışı.
Kendine gel.
Bunu, kral kolunu yanlış kolunu koparacağım diye. Oğlum şunu almak istiyorum. Heh. Şimdi ne durumda bu? Tamam düzgün. Şu, şu organını taktım mı iş bitmiştir. E nasıl koyacağım? Oldu mu?
Şimdi güzel.
Oldu herhalde o. Nasıl?
Beautifully done. Remember, removing an organ with a tool will result in much lower blood loss.
Aynen. Tamamen koymaya gerek yokmuş. O organı aletle çıkarsan kayıp kaybı almaz.
When my friends and I built this place, we hoped to open up the mysteries of surgery to the
Bakmak lazım anlaşılan.
Alet bir şey diyeceğim.
world.
Alet hangisi peki?
We believe anyone, no matter their background, can become a surgeon.
Neyle çıkartacağım?
As you can see, all it takes is a can-do attitude.
Ya tamam tamam sal hadi.
O kadın o ne, ne kadar boş konuştu ya.
Görüşürüz.
Galiba.
Bye bye.